Sen senden adam kafayı mı bilirsen dilli?
Buraların en babası, en yiğidi abimiz.
Ay canım benim. Neyse Allah cırbağa.
İyidir abi, sen nasılsın?
Sağ olasın. Az öyle buradan bir tane adam geçti mi?
Abi geçti.
La oğlum sen ona adam mı diyorsun? La oğlum sorma. Öteyin akşam bir rüya gördüm. Kalktım donum munum cumcumal olmuş.
Ne gördün abi?
Abad Ahmet'in eşeğe binmiş imincinin harmanda sürünürdüm oğlum.
Abi eşek dedin de ötenki meyhanedeki haracı da almadık ha.
La oğlum hepsinin zamanına var. Zaten öteyin cücürüsü Hüseyin'e horozu dövdürdük. Ya ben böyle bir şey görmedim abi ya. İşte öyle kardeş. Bugün de böyle gideceğiz şimdi. Ufakları alırız. Bir köşede demlenir geliriz. Ne dersin?
Olur abi, sen ne dersen o.
La oğlum bu kabadayı nerenin kabadayısı?
Korktun mu abi?
Yok oğlum ufaktan ayaklarım titredi ki. Merhaba dayı. La oğlum bu neydi?
Abi şey.
La oğlum şey olduğunu bilirim de bu neydi?
Abi şey işte.
Oğlum ben bunların bıyıklısını da ilk defa görürüm. Allah Allah ya. La oğlum öteyin Ahmet geldi.
Hangi Ahmet abi?
Bizim toptağı yok. La geldi yüzümüzü nur içinde arkadaş. Biz ondan zamanında uşakları döcer harac alırdık. İşçisidir, kumarisidir, her şey bizde var idi. Anlayacağız. Sonradan gitmiş Hoca Efendi'nin telebelerine yazdırmışlar bunu. Bunu Fethullah Hoca Efendi'nin ağabeyleri midir nedir onlara vermişler. Bir adam etmişler. Hani daha bir ara biz televizyonda pause edir kara kara insanların üstüne yürürdük ya. O zayıf zayıf da orada millete etmeh metmeh dağıtırmış, anlar mısın? Ya kardeş hele geldi dedi ki ya ağabey dedi böyle bir öğrenci evimiz var yardım topluyoruz. Dedim ne kadar lazım ama dedim ben hep kumardan, işçiden, tekel bayisinden, kaçak alkolden her şeyin haramı günahı bende. Bunun şeyi kabul olmaz dedim arkadaş. Bunun hayırı olmaz dedim. Sana lazımsa verim.
Bu ne?
Abi bu hangi bahçenin gülü böyle?
Lan oğlum onun bunun namusuna asılma da. Gel hele bakıp hele hanım kız. Senin adın ne?
Zekiye.
Kız Zekiye, matematik problemin oğlum zekice çöz beni.
Geri zekalı.
La oğlum işte böylelerine ben gıcık kapırım. Öteyin Ahmet Toptağı dedi ki işte dayı dedi. Senin dedi hayrin kabul olur dedi. Sen ver dedi. Dedim yok olmaz ben kumardan mumardan kazanırım dedi. Dedi ki gel ne olursan ol gel dedi. İşte ben kırıldım. Niye Ahmet Hoca dedi de bu niye demedi gel ne olursan ol da gel.
Kafan takma abi, gel hele. Abi karıyı dövürler. Hele gel bakalım, sen buraların en babasısın. Bunlara yardım edelim.
Hele tut oğlum bu geçidimi. Ben hiç haksızlığa dayanamam. Ne olur la orada? Sana ne la? Yok ağa bey dedim kolay gelsin hayırlı işler. Ellerin yorulmasın ama kayış verim de bundan vur ağabey. Tamam abi dur gidiyoruz biz tamam. La oğlum daha sus haydi gidelim daha sakın şey yapma. Ne?